Yukarıda verilen yerleşme türlerinden hangilerinin oluşmasında su faktörü daha ön plandadır? Dağınık yerleşmeler hemen aklımıza nereye getiriyor? Karadeniz, özellikle Doğu Karadeniz. Peki burada her zaman yağış var mı? Nereye giderseniz gidin su var mı? Var tabii. O halde istediğiniz yere sonuçta yerleşme kurabilirsiniz. O halde su faktörü sorun oluşturmuyor. O halde bir numarada dağınık yerleşmelerin oluşmasında su varlığı ön plandadır. Şimdi ikinciye bakalım. İkinci nasıl? Toplu yerleşmeler. Peki toplu yerleşmeler İç Anadolu'da var mı? Var tabii. Peki daha çok bunlar nasıl bir su bulacaklar, bir dere bulacaklar, su kenarını tercih edecekler. Yani suyun bulunduğu bir yeri tercih etmek zorundalar. O halde burada su faktörü ön plandadır bu yerleşmelerde de. O halde bir sorumuzun cevabı, iki sorumuzun cevabı. Şimdi 3'e geldik. Çizgisel yerleşmeler. Peki çizgisel yerleşmeler bir yol kenarı olamaz mı? Bir karayolunun bulunduğu yerde. Örneğin bu yol olsun işte. Peki yerleşmeler bunun çevresinde kümelenmez mi? Peki bu çizgisel olmaz mı? Tabii bir akarsu etrafında da olabilir. Bak bunda da temel etken yine akarsu olmuş. Su kaynağı değil de bunun biçimsel olarak şekli çizgisel olmuş. O halde çizgisel yerleşmelerde bir yol kenarı, bir akarsu kenarı olabilir. Ama su faktöründen dolayı değil tabii bunlar. O halde doğru seçenek 1 ve 2 Denizli seçeneğidir. Yerleşmelerde kullanılan yapı malzemeleri doğal çevreye bağlıdır. Tabii bu gelişmiş ülkelerde böyle olmuyor. Ya bir bina nasıl yapılacaksa, bir konut nasıl yapılacaksa, inşaat tekniği neyse ona göre yapılır. Ama biraz gelişmemiş ülkelerde doğal çevreye bağlıdır.
Bakalım ne demiş? Ağaçlar yapılan bazı eklerle ev haline dönüştürülmüş. Ağaçların üzerine sarmaşık ve dallarda döşeme ve tavan yapılarak ağaç ev oluşturulmuştur. Yani ağaçların üzerine evler yapıldığından bahsediyor. O zaman herhalde nasıl bir yer olmalı ki bu? Gür bitkiler olmalı değil mi? Aslında şunu mu söyleyelim? Orman olmalı değil mi? Peki şunu da mı söyleyelim? Az gelişmiş bir yer olmalı herhalde diye düşünüyoruz. Peki o halde sorumuzu cevaplayalım şimdi. Ne demiş soru? Yukarıda bahsedilen uygulamanın haritada numaralanmış hangi yerde yapılması beklenir diyor. Bir numarada ağaç evi nasıl yapacağız? Nevada çölü, Arizona çölü. Bakın kıyıdan biraz uzakta. 2 numara Sahra çölü değil mi? Burada da ağaç. 3 numara Kalahari çölü değil mi? Namibya çölü değil mi? Burada da yap. 4 numaraya geldik. 4 numara Avustralya'nın batı ve orta bölümleri. Burada çöl nitelikli. Burada da ağaç olmaz. Ama 5 numaraya geldiğimizde evet Çin Hindi diyelim. Tayland, Kamboçya, Vietnam, Malezya'nın kuzey kesimlerini düşünün. O halde muson iklimini düşünelim. Burada hakikaten gür bir bitki topluluğu söz konusu. O halde sorumuzun doğru cevabı çıktı. E seçeneği doğru seçenektir. Aşağıdakilerden hangisi kır yerleşmelerinin toplu ya da dağınık olmasını etkileyen faktörler arasında yer almaz? Peki, eğer iklim koşullarına bakalım. Kurak bir yerse ne olacak? Orada bir su kaynağının etrafında toplanma olmayacak mı? Ya da her tarafta yağış söz konusuysa istediğiniz yere gidip ev yapabilirsiniz. Yer şekilleri müsaade ettiği müddetçe. O halde bakın bu etkili iklim koşulları. Peki su kaynaklarına bakalım. Su kaynakları olmadan insan nasıl yaşasın? O halde özellikle toplu yerleşmelerde bir su kaynağı düşünülür ve onun etrafına kümelenir yerleşim birimleri. O halde bu da doğru. Arazinin engebe durumu. Mesela dağınık yerleşmeleri düşünsek, dağınık yerleşmeler Doğu Karadeniz'de yerleşmelerin birbirinden uzaklaşmasına etkeden suyun dışında başka bir nedendir. O halde bu da etkili. Mutlak konum.
Şöyle düşünebilir miyiz? Türkiye olsun şu. Türkiye'de bir enlem çiziyorum. Şöyle bir enlem çizeyim. X enlemi. Şurada A aldım, B aldım, C, D, E aldım. Peki bu A, B, C, D alanlarında, yörelerinde ya toplu evler var tamamen diyebilir miyiz? O halde mutlak konum bunda etken değildir. Sorunun doğru cevabı da budur aslında. E'ye de bakalım. Arazilerin küçük ve parçalı olması. Tabi bu da yerleşmelerin dağılmasına neden olmaz mı? Birbirinden uzak olmasına. Bakın bu da etkili. O halde sorunun doğru cevabı D seçeneğidir. Yukarıdakilerden kaç tanesi mesken yapımının temel amaçları arasında yer alır? Evet, bir yerde yerleşmişiz, ikamet ediyoruz ve bir konut yaptık. Peki bu konutu niye yapıyoruz? Bunun temel amacı ne? Bakalım. Dışarıdan gelecek çeşitli tehlikelerden korunmak. Tabii bu bir. Değişik iklim elemanlarının etkilerinden korunmak. Tabii aşırı sıcaktan, aşırı soğuktan ya da rüzgardan, fırtınadan, yağıştan. Çocukları güvenli biçimde büyütebilmek. Kesinlikle bu da doğru. Dinlenmek. Evet. Bu da temel amaçlardan biri. İş yeri olarak kullanmak. Bu değil tabii. Şimdi artık home ofislerden bahsediliyor biliyorsunuz. İnsanlar teknoloji gelişince, dijitalleşme artınca evinin bir odasını iş yeri olarak kullanabiliyor. Ama tabii bu soruda bahsedilen bu değil tabii. Ama hakikaten anlayışlar, olaylar çok hızlı bir şekilde değişiyor. Uyumak. Kesinlikle uyumak için de bir ev gerekli, iyi bir ortam lazım. Peki yiyecek, giyecek ve içecek maddelerini düzen içinde bir yerde muhafaza etmek. Tabii bu da önemli. Besinlerimizi, giyeceklerimizi yine koruma altına almak ve bir düzen sağlamak. O halde doğru seçenek Denizli seçeneğidir. Yukarıda krokileri verilen 5 yerleşmeden hangisi çizgisel özellik gösterir? Evet. Mesela şuna bakıyorum C'ye, sanki dairesel değil mi?
Evet. Tabii konutlar küçük siyah kare şeklinde gösterilmiş. B'ye bakıyorum. Toplu gözüküyor. A'ya bakıyorum. Evet, bir çizgi gibi gözüküyor. Bakın bu çizgisel. Bunu soruyordu diye düşünüyorum. Evet, çizgisel bakın. Doğru seçeneği bulduk ama yine devam edelim. D'ye baktığımızda yine yerleşim birimleri sanki toplu duruyor. Birbirinden uzaklaşmış yerler de var gibi sanki ama yine de çizgisel değil sonuçta. E seçeneği yine toplu duruyor. Birbirine yakın. Ama şöyle mesela şuradaki bir tane yerleşmeye baktığımızda ya da şuradaki bir yerleşmeye baktığımızda köyden hafif uzakta gözüküyor. Köy altı yerleşmeleri gibi düşünülebilir. Evet, bu da toplu diyelim buna. Evet, o halde doğru seçenek A seçeneğidir. Yandaki daire grafikte Türkiye'de bir yöreye ait yerleşme spektrumu verilmiştir. Yani aslında burada çeşitliliği verilmiştir. Toplu mu, dağınık mı vesaire. Yerleşme dağılışları nitelik olarak çok seyrek ya da aşırı yoğun, toplanmış, gelişigüzel, düzenli ya da çizgisel tarzda olabilmektedir. Evet, spektrum bu. Çeşitlilikten bahsediyoruz. Peki buna göre spektrumda, çeşitlilikte toplanmış yerleşmeler numaralandırılmış hangi alanlarda bulunmaktadır? Hangisini istiyor? Toplanmış alanları. Peki 7'ye baktığımızda bu bölgede toplanmışlık yok. Birli, üçlü. 8'de toplanmışlık yok. 1'de yok. 2'de bir toplanmışlık yok. Ama 3'te kümelenmiş bakın bir yerde. Şurada bir yerde toplanmış bakın şurada, şurada. 4'e bakalım. 4'te de benzer bir durum söz konusu bakın. 5'te yok. 5'te bir düzensizlik var. 6'da bir düzensizlik var. O halde toplanmış ifadesini 3 ve 4 için kullanabiliriz. Doğru seçenek C seçeneğidir.